Merhabalar, ben Manisa Sahili Necip Fazıl Kısakürek Sosyal Bilimler Lisesi'nden Selenur Demir. Bu da takım arkadaşım Meryem Hayat Ünlü. Biz yarışmaya ilk yardım ve sağlık kategorisinden katılıyoruz.
Günümüzde aile içi şiddetin, özellikle de kadına yönelik şiddetin önüne geçebilmek için gerek kanunlar gerekse eğitimler son hızla devam etmektedir. Ancak sorunlar yaşanabiliyor. Biz bu sorunların önüne geçebilmek için Future Test adını verdiğimiz yapay zekalı bir oda tasarladık. Future Test evlilik aşamasındaki bireyleri kapsamaktadır.
Future Test'in içeriği üç aşamadan oluşmaktadır. Test odası, kontrol odası ve terapi merkezi. İlk önce test odasına giren bireyler beraber geçirdikleri vakit sonucunda duygu değişimleri, hal ve tavırları ve en sonunda ufak simülasyon testleriyle testin sonucu açıklanır. Testin sonucunda alınan skora biz evlilik skoru adını verdik. Bu skor eğer yüzde seksenin üzerinde çıkarsa kişiler terapi odasında tedavi edilecek ve onun sonucunda alınan e, karara göre evlenmelerine izin verilecek. Bu karar doğrultusu, bizim bu kararı almadaki amacımız çiftleri ayırmak veya onları zora sokmak değil. Biz sadece düzgün ve daha şiddetten uzak aileler yetiştirmek istiyoruz.